Evet arkadaşlar, ölçme 7'den devam ediyoruz. Aşağıdakilerden hangisi söz edilen bu bölgeye örnek gösterebilir? İşlevsel bölgeleri anlatmış. İşlevsel bölgelere baktığımızda kendi içerisinde yönetsel, istatistik, kalkınma bölgeleri şeklinde bölge türleri var. D seçeneğindeki baktığımızda kalkınma bölgeleri grubuna girer. Aşağıdakilerden hangisi beşeri şekilsel bölgeler oluşturulurken dikkate alınan unsurlardan biri değildir diye sormuş. Baktığımızda toprak özellikleri doğal özelliklerdir. Türkiye'deki işlevsel yönetim bölgelerinden biri değildir diye sorulmuş. Evet, adı üstünde Köy Hizmetleri Genel Müdürlüğü hizmet sektörünü, bundan dolayı yönetim bölgesine girmez. Türk Kültür Bölgesi, Türk kültürünün kültür ocağı Orta Asya'dır. Bundan dolayı cevap C seçeneği. Büyükşehir Belediyesi yönetim bölgeleridir. Üniversite sınavında buna benzer soru çıktı arkadaşlar. 6. soru. Bu bölge sınırları içerisinde kalan yerlerin aşağıdakilerden hangisi bakımından benzer olduğu söylenebilir? Baktığımızda Akdeniz bölgesi verilmiş arkadaşlar. Bitki örtüsü özelliklerine göre maki, çalı bölgesi, çalı maki bölgesi ile iklim tipleri paralelliği gösterilir. Bölgelerle ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisine ulaşılamaz diye sorulmuş. Bölge kapsamına alınmış sahalar kendi içinde benzer özellikler gösterebilir. Bölge sınıflandırması doğal ve beşeri özelliklere göre yapılabilir. Doğal şekilsel bölgelerin sınırları kısa değil uzun zamanda değişir. Uzun olacak arkadaşlar. Bölge sınıflandırması yapılarak doğal ve beşeri sistemler mekansal analizi iyi yapılır. Maksat odur. Birbirine benzeyen yerler bulunabilir. Cevap C seçeneği olacak. 7. 8. Yanlış olur diye sorulmuş. Göreme turizm, Çukurova tarım verimli topraklar, Elbistan, Kahramanmaraş, maden, lignit yatakları var. Aydın, Ege'de Akdeniz iklim bölgesi, Ardahan platosu volkanik bölge dersek olur. Plato bölgesi olur ama karstik bölge değildir. Buna göre oluşturulan sınıflamalarından hangilerinin bütün alanlar için geçerli bölge? Baktığımızda deprem, volkanik sahaların olduğu tsunami diyebiliriz. Jeotermal diyebiliriz. 3 ve 4 E seçeneği doğru cevabımız. Evet, ölçme 7 ile kitabımızı burada bitiriyoruz arkadaşlar. Genel olarak sizlere önemli yerlerde ne yapmanız gerektiğini söylemeye çalıştık sorular üzerinde. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. İyi çalışmalar dilerim.